Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kemal İnan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün ben yine bu köye geldim. Yavrulara bakmaya geldim. Hem biraz onları öteberi getirdim. Şöyle yapayım. Buradan kemik getirdim. Kemik kaynatıyorum. Bu anne için. Daha da var bir poşet daha. Onu da kaynatacağım. Yavrulara da içeride arkadaşlar bizim tavuk ayıklarken kenarlarından çıkan şeyleri ayırmışlar. Parçaları. Onları tencerede pişirdim. Onların üzerine yulaf ezmesi koydum. Bakalım ne yapacaklar. Yavrularım da burada. Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Bak anne geliyor. Siz niye gelmiyorsunuz lan? Korkuyor musunuz siz? Gel. Gel, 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 gel. Buraya girmişler bu araya. Şuradan daha net göstereyim. Hepsi buradalar. Güneşten kaçıyorlar güya. Gel kızım gel. Gel benim prensesim sen. Gel. Gel. Şimdi ne yapacağız? Gel. Bu yavruları bu çit kıyının içine alacağım. Şunun içine, bizim bahçeye. Kulübeye gerek yok zaten, kulübede yatmıyorlar. Yataklarını alacağım buraya bir yere. Ama şunların etrafına şöyle dört tane, dört tarafına kazık kakıp bunların içine giremesinler diye streç filmle etrafını döneceğim. Dört kazık buraya. Dört kazık da buraya. Etraflarını streç filmle döneceğim. Buğra Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ahmet Buğra yanımda. O da kazıkları ayarlıyor. Şöyle etrafını döneceğim. Biberlerde daha var. Belki bir iki hafta daha biber olur. O karalahanalar da büyür. O karalahanalara kışın kar yağsın diyorlar. Bakalım bir de öyle deneyeceğim. Kışın kar yağana kadar tutacağım. Ay maşallah ya. Domateslere bak Buğra, erik gibiler lan. Vallahi bunları gördükçe aklıma can eriği geliyor ya. Hay maşallah oğlum. Lan bir sürü lan. Bu mevsimde ben biber gördüm de domates ilk defa görüyorum ya.
Biberlerde de var. Şuraları bir halledelim. Yavruları bir içeri alalım. Videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar az önce orada buradalardı. Anne geldi emziriyor şimdi. Ama bir tane şapşal o siyah olan doblucu enişte kulübenin altında çıkmıyor. Bunlar nasıl emiyorlar? Çok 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 ses çıkıyordu. Şimdi ses gelmiyor bak. Hemen yerine gidiyor. Ama sizi ben buradan içeri alacağım bugün. Bugün ben sizi buradan içeri alacağım. Kızım. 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 Gel. Gel kızım sen. Gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Gel. Gel prensesim benim gel. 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 Gel prensesim gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Bebeğim. Tombalak. Gel kızım gel. Gel. Gel gel gel. Şşt. Gel buraya. Gel bakayım buraya ya. Yoo. Gel. Gel. Oradan geçemezsin kızım, oradan geçemezsin. O deli tellerin içinde ne işin var? Gel. Şapşik. Siyah olanı emzirmedin kızım. Siyah olanı emzirmedin yavrum. Ya Rabbi ya Resulallah. Siyah olan ememedi. Bak iyice zayıfladım. İçeri alacağım sizi içeri hadi. Yemeğin pişiyor. Tamam yat yat seveyim yat. Yat seveyim hadi birazcık yat. Hadi yat yat tamam sev. Gel kızım gel. Hanimiş benim kızım. Hanimiş benim tatlı kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel. Geldin mi sen kızım? Bak sen geldin, kardeşler de geldi. Gördün mü? Kıskanma, kıskanma, çocukları seveceğim. Bak. Bak bu benim prensesim. Prensesim benim. Tamam annem, seni de seviyorum ama bak. Yahu tamam seni de seviyorum. Ama şurada çocuklar dururken seni nasıl seveyim ya?
Bak yavrum benim. Yavrum. Sen beni tanıdın mı aşkım? He? Oho. Canım annem. Bu işler böyle ama böyle olmaz. Çocukları sevmeye geliyoruz buraya. Ya git. Kıskançlıktan şuna bak. Senin çocuğunu seviyoruz ya. Git şuradan. Tatlışım benim. Ya vallahi bak bana bak ha. Şımarma. Kızım benim. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Sen de mi annenden alıştın göbeğini açmaya? Ha. Göbüşüne çüvemiş. Göbüşüne çüvemiş. Tamam. Oh, ben de seni çok seviyorum kızım. Ben de seni çok seviyorum kızım. Vallahi seni çok seviyorum kızım. <laughs> Hadi ısır. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır, ısır, ısır, ısır. <laughs> En çok sen emdin anneni, en çok. En güçlü sensin içlerinde. He. En çok sen emiyorsun. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Arkadaşlar en dirileri bu. En dirileri bu. Gel, gel buraya gel, gel. Gel, gel. Siz de gelin lan. Şşt, siz de gelin, gel. Gel sen de gel, gel. Gel. Oh. İşte huzur. İşte huzur. Oh. İşte huzur. Oh. Şaşırdın mı? Hı?
Bak, bak. Büyüdüler de oyun oynuyorlar.
Ne yapıyor bak. Bırak bırak. Bırak bırak bırak. Hayır ya, bırak ya. Hayır ya. Hayır ya. Bırak ya. Bırak ya, hayır ya. Hayır ya. Bırak ya. Hayır ya.
Erkek ya, erkek ya.
Aa, elimi ısırıyor, imdat, kurtarın ya. Kurtarın, elimi ısırıyor. Aa, elimi ısırıyorlar. Kurtarın beni.
Erkek.
Kurtarın beni.
Erkek, erkek.
Elimi ısırıyorlar burada. Gel lan buraya. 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 Seni Mustafa abiye verdim. Hadi. Seni Mustafa abiye verdim. Anam sen ne yapıyorsun kızım?
Aa, O da öğrendi.
Anam. Sen ne yapıyorsun ya? Olmaz. Sen hayır.
Hadi ısırın amcam, afiyet olsun.
Besle kargayı oysun gözünü ya. Bu ne ya?
Ne yapıyorsunuz siz bana ya? Ha? Dişleriniz mi kaşınıyor sizin?
Kaşınmaz mı?
Dişleriniz mi kaşınıyor? Hı, gel. Gel. Hadi ısır. Isır. İmdat, ısırıyorlar. İmdat, her tarafıma saldırdılar. La koca ağızlıya bak lan, oradan tam etime geçiriyorsun kız. Vallahi billahi ya. Sen var ya sen. Buğra.
Hı.
Şöyle karşıya geç. Bak şimdi.
Ben şöyle alayım ama.
Bak.
Boy farklarına bak.
Bir kere
Oo.
gördün mü?
Çok belli kimin kimden olduğu.
Anlıyor musun?
Evet, sağdaki kız dişi ama babasına çekmiş boyut olarak. Soldaki erkek ama anasına çekmiş.
Bırakmam. Bırakmam. Kızma bana. Bırakmam. Bırakmam. Harır. Hav harır. Hav yok öyle. Öyle hav yok. Kime havlıyorsun sen?
Tiplere bak.
Hav yok öyle. Kızım sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Şimdi verdim. Şimdi verdim. Hadi. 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 Hadi gidin oynayın. Hadi gidin oynayın Buğra'yla. Hadi gidin oynayın. Korkaklar sizi. Bak abi bak. Bak senin yavru bu bak. Bak şuna bak şuna. He. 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 Saldırgan. Sen benim prensesimsin. Sen saldırma kızım.
Küçük kız.
Sen onlara benzeme. Sen cici kız ol. Heh. Sen de mi? Sen de mi ısıracaksın? Isır. Isır. Heh. Heh. Ve oldu ya. Ya şu ne diyor orada ya? O ne diyor orada ya? İşte hey, burada cümbüş ve gelsene ya.
O doblocu enişte ya. Herkesi dövüyor.
Korkma kızım sen, korkma kızım. Korkma kızım. Korkma kızım. He, ne oldu siz erkek oldunuz da ne oldu? Boklulay. Boklulay. Arkadaşlar bizim içeride kuyumuz vardı. Yavruları oradan buraya kuyuya aldım. Şuna bak Allah'ını seversen. Bak şuna bak şuna. He. Ne istiyorsun lan sen? Ne, anam anam etime geçiriyor. Etimi ısırıyorsun lan. Burnunda ne var? Dur bir dakika, dur bir dakika.
Onu ben de aldım da aldırmıyor. Şey, talaş gibi bir şey yapışmış, gider o.
Ne oldu? Filiğin mi şaştı? Filiğin mi şaştı? Ne oldu? Ne oldu? Filiğiniz mi şaştı sizin? He. Şimdi tatlılığı bak. Ha? Aferin. Şöyle tanışalım ya tabii ya. Ha, sen de gel ya. Allah Allah ya. Gel. Gel şuraya.
Gel, bunların en cesuru sendin. Sana ne oldu?
Dövmüşler onu, örselemişler.
Yok canım, şimdi cümbüşe katılıyor. Şimdi geliyor. Gel. Tabii sizin işte, sizin şeylerinizi götürüverdim ben buraya yeniden. Ters çeviriverdim, ıslanmış. Heh. Heh. Sır gel. Sen de gel, gel. Oh. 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 Hanimiş benim yavrularım. Hanimiş benim aslanlarım. Hanimiş benim erkeklerim. Ya sen ne oldu sana? Kim ne etti sana? Ama biri de gözükmüş ama. Bu köpek de mi şey etti? Ne etti? Tamam, bir daha kimse bir şey yapamayacak size. Buraya giremezler onlar. Bunlar buraya giremezler. Burası sizin artık. Artık burası sizin. Artık burası sizin. Burası sizin artık. Ya bu çok cengaver olacak bu ya. Ha, sen de oradan ısır. Oh. Ha? Ama benim kızıma bakın ya. Benim kızıma bakın. Çiçek gibi ya. Prenses güzelliğe bakın ya.
Kıskanç.
Sen de ne diyorsun ya? Ha? Ne diyorsun ya sen? Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Gel.
Gel oğlum gel. Sen gece dışarıda falan mı kaldın tek başına ya? Gidin git kız şundan oyna yürü. Yürü kız şundan oyna. Şu eşeğinle oyna gelsin buraya. Oh. Oh. Bu da afacan ya. Kur'an çarpsın bu da afacan ya. Şuna bak şuna. Şuna bak.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Heh.
Maşallahsın benim yavrum benim.
Tamam şimdi belli oldu. Bir bu kız bir de o kız. İkisi kız. Şu dördü erkek. Şunu verdik.
Bu gitti.
Şu üçü boşta. Heh, geldin mi kızım sen? Korkma kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım sen de gel gel.
Şu boş, şu boş, şu boş.
Gel kızım sen de gel gel. Gel kızım sen de gel gel. Gel kızım sen de gel.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gel kızım sen de gel.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gir içeri gir.
Gel gel gel.
Gir içeri gir.
Gel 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 gel.
Gir içeri gir.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi tanışalım hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şuna bak, terbiyesiz yine buraya yaptı ya. Arkadaşlar biz işin sonuna geldik yine yavaş yavaş. Ama bununla içeri pisleyele ya gayrı. Olmaz bu. Sevmedim ben seni şeker olan. Kızım.
Al onu basmadan.
Şuradan bir şey ver bana ya.
Dur.
Arkadaşlar burayı şöyle streçle sardım.
Köpekleri de oraya kuyunun içine aldım. Bak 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 oradan nasıl bana selam veriyor. O tarafı da bir kattan şöyle sardım. Anneye de ta oradan girecek yer bıraktım. Gel kızım gel. Gel. Aşağıda bir şey gördüm ama bakıyorum diye gelmiyor. Gel kızım gel. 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 Bu şekilde. Kemiklerin bir kısmı kaynadı. Şimdi yavrularınkini de hazırlayayım. Son bir kez videoyu ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yulaf ezmesiyle Üstüne de tavuk.
Tavuk.
Lan içine ayağından niye giriyorsun lan?
Annesi yalar onu.
Kim ne yapar bilmem.
Ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. At kenara, at kenara.
Eşek midir nedir? Ne desem yani. Elini sıyır da. İşte ya bebek bakınca böyle oluyor ya.
Oho. Bunlara kurtula küçük geldi ya.
Tepsi getireydin keşke ya.
<laughs> Surata bak ya. <laughs>
Yani sana kim bunları getireceğini düşündürdü? Şişelerin tanesi, şunlar bir şişe kadar zaten yani.
Ayakları. Şu eşek senin.
Böyle işte arkadaşlar yani. Bebe olunca annelerinin bir güzel temizlemesi lazım. Yağmur çıkınca gelecek gibi yağmur. Bunları sokarız içeri. Analarını da sokarız yanına. Tamam ama onu oraya koyma da içine çamur düşmesin.
Anam kapı örtüldü, o kapı örtülürse olmaz.
Tamam onu hallederiz. Sen çıkış konuşmanı yap da. Bunlara bir bakmamız lazım bizim çünkü.
Tamam sen çek beni hadi. Arkadaşlar biz bunları halledip yerlerine yerleştirip yavaş yavaş gideceğiz. 4.30'da araba gelecek, saat 4'e geliyor. Yani kendimiz de karnımızı doyuracağız. Allah razı olsun şimdiden. Kanalımı beğenin, paylaşın, arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Vallahi bu yavrulara bakmaya geldim. Dediğim gibi. Annesine sıyrılmış kemik getirdim. Kaynattım. Onu bırakacağım annelere. Yavrulara da tavukların şeyini haşladım. Vallahi yulafını da yiyorlar ya. İyi. Tavuk suyunda yulaf ezmesi. Tavuk suyuna attım. Yal gibi oldu. Gayet güzel yiyorlar. Ama işte bu bunlara bir hafta yetmez. 3-4 gün sonra bir daha gelmek lazım.
3-4 günü bunlar. Yarın sabah yok bunların içinde hiçbir şey.
Tamam işte 2-3 günde analarıyla idare etsinler. Neyse dediğim gibi arkadaşlar kanalımı beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.